Selam gençler, ben Mustafa, Minecraft Survival Rehberi dört yüz otuz yedinci bölümdeyiz. Bu bölümde bir nokta on altı sürümü cehennem güncellemesiyle oyuna eklenen netherit hurdasından bahsedeceğiz. Netherit hurdası arkadaşlar çalışma masası üzerinde yapılamıyor. Peki bu itemi yapamıyorsak nasıl elde edeceğiz? İki farklı yolu var. Birincisi, bir önceki bölümde, e, detaylı şekilde bahsettiğimiz antik kalıntı bloğunu e, normal fırın ya da maden fırınında erittiğinizde, e, netherit hurdasını elde edersiniz. Evet, e, maden fırına da yerleştirebiliyorsunuz. Burada eritme işlemi yapınca arkadaşlar aldığınız hurda başına iki X P kazanırsınız. Yani leveliniz artar. E, peki antik, antik kalıntıdan tekrar kısaca bahsedelim. E, sadece cehennemde bulunan bir maden bloğu cehennemin bütün katmanlarından bulabilirsiniz ama sekizinci ve yirmi ikinci katmanlar arasında, e, bu bloğa daha fazla rastlayabilirsiniz. Tabi katman derken Y koordinatından bahsediyorum. E, antik kalıntı bloğunu kırarken ya elmas kazma ya da netherite kazma kullanacaksınız. Peki netherite hurdası ne işe yarar? Evet, altın külçesiyle birlikte kullanıldığında netherite külçesi elde edersiniz. dört tane netherite hurdası ve dört tane altın külçesini rastgele diz-, dizdiğiniz zaman bir tane netherite külçesi elde ediyorsunuz. Ee, başka da bir işe yaramıyor arkadaşlar. Sadece netherite külçesinin yapımında kullanılıyor. Yani bir ara basamak gibi bir şey. Bunun dışında netherite hurdası lavdan ya da ateşten etkilenmiyor arkadaşlar. Kal-, kaybolmayacaktır. Evet, lavın içine düştüğü zaman yüzerek aşağıya gidiyor gördüğünüz gibi. Bakın buraya düştü. Kaybolmadı, erimedi. Aynı şekilde bir ateşin içine atın-, atınca da kaybolmayacaktır. Başka da bir özelliği yok arkadaşlar. Netherite hurdasından kısaca bu şekilde bahsedebiliriz. Evet, bir yöntem daha var demiştik. Ee, diğer yöntem de arkadaşlar, e, Bastion Remnant dediğimiz yeni Minecraft yapısında, yani Türkçesi burç kalıntısı. Evet, bu yapıdaki sandıklarda da arkadaşlar netherit, e, hurdasına rastlayabiliyoruz. Ee, faydalı bulduysak like atmayı unutmayalım. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.